Ya anne. Anne abur cubur bir şey yok mu yiyeyim ya?
Hayır kızım. Ya az önce sana cüs verdim ya.
Ama anne ya, ben başka bir şey istiyorum. Cipsten sıkıldım.
Akşam yemek yiyeceğiz. Yemek saati gelecek.
Anne ya, ben yemek yemek istemiyorum. Ben abur cubur yemek istiyorum ya.
Ama kızım ya, yemek saati. Abur cubur sağlıklı değil.
Ya of ya, hep aynı şeyi yapıyorsun ya. Bana ne ya? Gidiyorum.
Akşam yemek yiyeceksin değil. Sonra abur cubur verir sana.
Ya of ya, of ya. Annem nerede ya? Anne, anne.
Ne?
Benim canım çok sıkılıyor ya.
Ne?
Dışarıya çıkalım.
Hava çok soğuk. Hayır.
Ya anne, ben çok sıkılıyorum. Hadi gidelim oynayalım dışarıda ya.
Olmaz dediysem olmaz.
Ya anne, ağlarım bak.
Alırsan alırsan hasta olacağım.
Ya of ya. Gidiyorum. Hı. Oh, biraz daha krem süreyim. Bol bol süreyim. Her yerime süreyim.
Sen, sen ne yapıyorsun burada?
Oh. Anne yüzüme krem sürüyordum ya. Bir şey yapmıyorum.
Ya saçmalama, yüzünü mahvetmesin.
Ya anne bana ne ya? Sen de sürüyorsun eline yüzüne. Ben de sürmek istiyorum ya. Bana ne ya?
Hayır, her yerinde var.
Hayır ya, bana ne?
Ya her yerini mahvetmişsin. Bırak şunu.
Bırakmıyorum. Bana ne ya? Süreceğim. Bana ne süreceğim?
Bırak, bırak şunu.
Ya hayır istiyorum ya anne ya. Sen de sürüyorsun ya.
Ya zaten her yerine sürmüşsün, yeter.
Ya of ya, of ya, of ya. Merhaba unicorn, nasılsın? Gidelim mi? Aa burada, burada şey varmış, Barbie bebek varmış. Oh, ben seni boyadım, çok tatlı olmuşsun. Senin kıyafetin nerede Barbie bebek?
Kızım bu ne? Her yere oyuncak tutmuşsun. Sen ne yapıyorsun?
Ya anne ne yapayım, oyuncak oynuyorum ya. Oyuncak oynama da karışmayacaksın herhalde, değil mi ya?
E sen neden beni çağırmıyorsun? Beraber oynardık.
Ama ben sen oynamak istemezsin diye ben seni çağırmadım, tamam mı? O zaman ben de her yeri böyle dağıtacağım. Böyle her yeri dağıtacağım, tamam mı? Böyle her yeri dağıtacağım, sen de toplayacaksın, tamam mı?
O zaman baba, o zaman ben de sana çok kızarım.
Bana ne ya? Ben de böyle her yere atacağım oyuncak. Oh oh, canıma değsin.
Bak bu öyle bir şey yapma, çok sinirleniyor.
Bana ne, bana ne yapacağım? Oh oh, ah sana da atıyorum, ah sana da atıyorum.
Ya dur sana. Sinirleniyor.
Bana ne ya? Yapacağım, yapacağım. Oh oh, canıma değsin. Oh.
Geliyorum sana.
Aa, anne tamam, anne tamam, anne tamam, anne tamam, anne tamam. Yapmayacağım, yapmayacağım. Söz, tamam, yapmayacağım.
Tamam.
Kızma bana. Hadi sen oyuncaklarını to- topla, bana yardım et.
Sen de yardım et.
Tamam, o zaman ben de sana yardım edeyim. Sonra ben kendim içeride oynayayım. Tamam anneciğim.
Tamam.
Aferin kızıma.
Tamam hadi ben gidiyorum o zaman, sen topla anne. Kaçıyorum. <laughs> Of benim karnım çok acıktı ya. Annemin yanına gideyim de bana yemek yapsın ya. Çok acıktım. Anne, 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 anne.
Anam ne yapıyorsun? Su içerken ödümü patlattın.
Korktun mu? Anne benim karnım çok acıktı. Bak gurulduyor.
Pizza yapayım mı pizza?
Hayır pizza istemiyorum.
Bana yapayım.
Hayır çorba da istemiyorum ya.
Ne istiyorsun o zaman?
Bana ne? Ee, noodle istiyorum.
Evde noodle yok.
Bana ne, bana ne istiyorum? Git al o zaman, git al. Ben noodle istiyorum ya.
Ama gece.
Gece o, hayır gece de daha akşam olmamış. Ben istiyorum, bana ne?
Ya pizza vereyim, çorba vereyim, ye işte.
Hayır istemiyorum ben ya. Ben noodle istiyorum anne, ben noodle istiyorum ya.
Ya noodle sağlıklı epey. Çorba sağlıklı.
Bana ne ya? Ben çorba falan istemiyorum. Ben noodle istiyorum ya. Noodle yoksa ben de yemek yemeyeceğim. Tamam mı? Gidiyorum. Hıh. Hıh. Oh ben de kendime ruj sürüyorum. Oh oh. Böyle süreyim, dudaklarıma da süreyim. Oh burama da süreyim. Oh kaşlarıma da süreyim. Oley. Oh çok güzel olmuşum ya.
O sen burada ne yapıyorsun?
Eyvah anneme yakalandım. Anne makyaj yapıyordum ya.
Ya sen neden benim makyajlarımı yapıyorsun?
Ya anne sen de yapıyorsun ama sen yapıyorsan ben niye yapmıyorum? Bana ne, ben de yapacağım ya.
Hayır, onlar çocuklar için değil, anneler için.
Ya bana ne ya? Bana da al o zaman. Çocuk makyajları da var. O zaman bana da al.
Ama ben sana alıyorum, sen de alıyorsun.
Kırmıyorum. Hayır kırmıyorum. Bitiyor anne. Ben hepsini yüzüme sürüyorum. Bitiyor işte. Ben hiçbir şey de yapmıyorum. Beni hiç suçlama.
Sen gittin onları hepsini kırdın, çöpe attın.
Hayır anne, bana ne, ben de senin makyajlarını yapacağım. Bana ne, bana ne, ver. Ver. Hayır ver, ben de yapacağım ya.
Aa, anne!
Hayır ver anne ya.
Bunlar sana değil, bunlar çocuklar için de değil.
Ya bana ne ya? Of anne ya. Of, of ya. Bu da nasıl bir şey ya? Saçlarına bak ne olmuş bunun saçlarına. Çıt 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 vurarım size. Kanalımıza abone olmazsanız vurarım size. Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Tamam mı? Arkadaşlar. Vuracağım hepinizi yoksa vuracağım.
Kızım, ben markete gidiyorum.
Efendim anne. Anne ben de geleceğim markete, bana ne? Ben de geleceğim anne, ben de geleceğim.
Hayır deme.
Anne ben de geleyim ne olur, ben de hemen geleyim ne olur anne. Kucak istemeyeceğim gerçekten. Ben sen kucak istemeyeceğim, yürüyeceğim tamam mı?
Hayır, sana böyle söylüyorsun, kucak istiyorsun.
Hayır anne vallahi gerçekten istemeyeceğim. Söz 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 veriyorum sana.
Gitmiyorum, gitmiyorum.
Ya anne ya lütfen.
Hayır, sen beni kandırıyorsun.
Annem kandırmıyorum lütfen.
Hayır, tamam vazgeçtim, gitmiyorum.
Ya anne sen niye bu kadar gıcıksın ya? Sen niye benim istediğim hiçbir şey yapmıyorsun ya? Ben de gelmeyeceğim. Gidiyorsan git tamam, ben de gidiyorum. Ha?